Cehennemde kadınların erkeklerden daha çok olacak olmasıyla alakalı sosyal medyada paylaşımlar söz konusu son günlerde. Bununla alakalı araştırma yaptım. Sizinle paylaşıyorum. İbni Ömer radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam bir bayram namazında kadınlar tarafına geçerek "Ey kadınlar cemaati, Allah yolunda sadakada bulunun, istiğfarı çok yapın, zira ben siz kadınların cehennemde çoğunluğu teşkil ettiğini gördüm" buyurdular. Dinleyenlerden cesaretli bir kadın, "Niye cehennemliklerin çoğunu kadınlar teşkil ediyor, neyimiz var?" diye sordu. Aleyhissalatü vesselam, "Ağzınızdan kötü söz çıkıyor ve kocalarınıza karşı nankörlük ediyorsunuz" buyurdu. Bu hadisle ilgili birkaç noktaya işaret etmekte fayda vardır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu sözü kadınları sadece suçlu göstermek için değil, kadınları sadaka vermeye teşvik ederken sarf etmiştir. Buradaki cehennemde kadınların çok olması, çokluk oranı büyük bir topluluk oluşturmalarını gerektirmez. Cehenneme giden erkeklerden yalnız bir kadın dahi fazla olsa bu hüküm doğrudur. Hadiste kadınların erkeklerden daha fazla işledikleri iki suç tespiti yapılmış ve bunlar cehenneme giden kadınların sayısını daha da arttırmıştır. Bu suçlardan biri, kadınlar çok lanetçidir. Ulu orta insanlara, çocuklara, eşyaya, hayvanlara lanet okurlar. Diğeri ise iyilik yapan insanlara, özellikle de kocalarına karşı çok nankördürler. Hayat boyu birilerinin iyiliğini görseler, bir an hoşlarına gitmeyen bir husustan ötürü bütün o eski iyilikleri unutur, görmezlikten gelirler. Her zaman kadınların oranı erkeklerden daha fazla olabilir. Özellikle ahir zamanda doğanların daha çok kadınlar olacağına dair rivayetlerin işaretleri vardır. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bu hadislerinde kadınları manen en ziyade ziyana atan fıtri zaaflarına dikkat çekmiştir. En ziyade deniliyor çünkü cehennemdeki çokluklarının sebebi bu zaafa bağlanmaktadır. O zaaf da kötü sözü çabukça, çokça sarf etmeleri, kocalarına karşı nankörlükleri, erkeklerin aklını çelici olmaları. Erkekleri günaha attıkları için sebep olmadan dolayı kendilerine mesuliyet gelmektedir. Hadis ilk bakışta kadınlara karşı her zaman her yerde görülen hafife alıyor bir tavır taşıyor gibi gelebilir. Fakat aslında bunu söylemek hadisteki inceliği kavrayamamak olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadınlarda tabii olarak, yani doğal olarak, fıtri olarak mevcut fakat farkında olamadıkları zaaflarını göstererek şuurlu olarak o zaaflarının üzerine gidilmediği takdirde hasıl edecekleri zararın büyüklüğüne dikkat çekmiştir. Şöyle ki, kadınlar annelik gibi şefkat ve hissilik gerektiren bir vazife üzere yaratıldıkları için bir kısım hissiliklerde erkeklere nazaran daha üstündürler. Bu hissi güçlülüğün beraberinde getirdiği yan zaaflar var. Bu zaaflar hususunda şuurlu olunmaz, irade ile yönlendirilmez ve tabii hallerine bırakılırsa sahibini zarara atıcı menfi tezahürleri olacaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cehennemdeki sayı çokluğunun bu fıtri zaaftan ileri geldiğini belirtmiştir. Arkadaşlar, ben bu bilgi edindiğim kaynağı sizinle paylaşacağım. Sosyal medyada birkaç gündür üst üste rastlıyordum. Detayını sizler için araştırdım. Bu bilgileri sizinle yorumlar kısmında paylaşacağım. Siz de istifade edebilirsiniz.